Herkese selamlar dostlar. TakoPlay kanalına hoş geldiniz. Ben Tako, Death Stranding'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Tekrar merhabalar dostlar. Death Stranding'e devam ediyoruz. En son Safe House'daydım. Watchtower... Ha.
That's it, Lisa. Don't be shy. Just like we used to.
Bizimkisi kafayı yedi.
Come on. Keep up.
Kendi kendine dans ediyor. Babacığım, sarhoş musun sen yoksa?
Sorry. Did I wake you up?
Ben uyuyor muyum ya normalde?
Today's Mommy's birthday.
Ha, annemin doğum günüymüş. Annem de uzun yıllar önce öldüğüne göre bu adam böyle yas tutuyor.
It's also the anniversary of when we first met.
Tanışma yıl dönümleri miymiş? Doğum günü müymüş? Anlamadım. Evet, Safe House'tan çıktık. Bir bakalım şu hava kulesine doğru yolumuzu çizelim, kaybolmayalım. Nereye çiz? Ha. Burada.
Keep on keeping on.
Gidelim bakalım kulede bizi nasıl görevler bekliyor. Şuradaki BT'lere bakın. Arkadaşlar, Death Stranding çok garip bir oyun. Yani seven çok seviyor. Sevmeyen de bu nasıl oyun ancak koşturup duruyorsunuz diyor.
Beginning scan. Scanning Bridges ID. Verifying ID.
Ama konu anlatımı, hikayeyi işleyişi, sinematikleri falan bayağı iyi.
Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until all clear.
Yani bayağı iyi.
Welcome, Sam Porter Bridges.
Biraz şans vermeniz lazım. Make delivery mi?
Aa, bunlar yokmuş. Precision is... Aa, bunları mule diyorum. Yani İngilizcesi mule de daha doğrusu oyunda öyle deniyor. Ben haydut diyorum. Haydutların kampından onları almam gerekiyor. Bu arada bana yardım eden Android botlardan bir tanesi yeni bir görevi tamamlamış. Ama rezalet bir tamamlayış. C aldı. Yeni bir görev. Oo, epey uzak. Lake Knot City'ye. 40 kiloymuş. Bunu da yapıversin ya benim için. Sadece bir tane alabiliyormuşum. Tamam.
Deploying.
O oraya gide dursun. Ben de buradan yeni bir görev alayım. Standart Order'da ne var? Distribution Center'a git diyor. Pardon. Order of Time'da. Oo, Timefall Farm'ı. 20 kiloyu buraya... 20 mi 4? Ha, 20 kilo. Peki alalım bakalım. Hikayede ilerlemiş oluruz beraberce. Devam. At sırtıma atayım, at sırta gitsin. Evet.
Order assigned.
Öbürünü de mi alsam diye düşündüm de boş yere kargo yapmayayım üstüme. Şimdi oraya nasıl giderim? Safe House'tan böyle aşağıya doğru ineceğiz. Bu arada bakayım. Şuralarda B'ler var. Ben buradan aradan yardırıp gideceğim ya. Tamam. Ha, şey çizmedim. Önce bir bütün çizgileri kaldıralım. Sonra şu dağların arasından şöyle buraya kadar yol geliyor zaten. Şöyle dağların yamacından yamacından. Burada kod farkı var mı acaba ya? Şöyle mi gitsem? Peki şuraya kadar gelelim de ondan sonra bakarız.
Keep on keeping on.
Tamam. Gidiyoruz.
Weapons restrictions lifted.
Bu dağın arkasında da bir gökkuşağı gözüküyor. Gökkuşağının ne demek olduğunu biliyoruz değil mi artık hep beraber?
Death Stranding'de bir yerde gökkuşağı varsa dostlar, orada BT'ler var demektir. Pardon, BB değil, BT. Yani yaratıklar. Hayalet olmuş insanlar.
Predicting the weather is akin to predicting the future. Some animals have a kind of sixth sense that helps them to avoid danger.
Havayı tahmin etmek, geleceği tahmin etmek demek değildir diyor.
But we have something far better, the ability to gather data and act accordingly.
Bazı hayvanların 6. hisleri varmış. Onu işte tehlikeyi falan sezebilecekleri 6.
Only humans possess this power to plan ahead.
hisleri.
We have the capacity to live each day imagining what tomorrow will be like. And our imagination once gave rise to a rich, vibrant culture.
Biz de diyor yarın nasıl olabileceğini hayal ederek geçiriyoruz günleri.
But somewhere along the line, we lost sight of tomorrow. <sighs> We reduced ourselves to animals, focused only on the here and the now.
Birader ben kiminle konuşuyorum şu anda? Önce insan bir kendini tanıtır değil mi? Aa, güzel. Müzik yediğine göre ben susayım, beraberce müziği dinleyelim.
The silence is cemented down. A circus of repeating sound. Just over and over the crowd. Chorus of repeating sound. Time will make the ugly lovely. Time will make the lovely ugly. So I'm leaving, strapped in a vessel, shot down. Silence
Evet, haydutların bölgesine geldik. Tarama yaptılar ve beni gördüler. Buranın haydut bölgesi olduğunu bilmiyordum. Çünkü haritada gözükmüyordu. Hemen elime bir silah aldım. Ya da silahtan öte. Şuradaki kamyonet gibi cismi çalmaya çalışacağım. Bakalım çalabiliyor muyum? Elime silah alayım. <laughs> Biraz kalabalıklar çünkü. Bak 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 bak. Beni ezecek. Bak bak bak. Şu yerde can çekişenlere gidip tekme atmazsam geri kalkıyorlar. Yani böyle bir tekme atıyorum. Sus ulan diye. Hem seslerini kesiyorlar. Biri daha şurada galiba öbürü. Buna da bir tekmemi atayım. Sus lan. Neredesin sen? Al. Şu arabayı kaçırmak istiyorum ama. Bakalım kaçırabilecek miyim? Lan gitme gitme gitme. Gitme gitme kal. Gitme. Sana muhtacım. <laughs> Tekmemi atarım ha. Buna niye işlemedi be? Evet, şimdi gitmem gereken yer zaten çok yakınmış ama gene de bunu alayım. Acaba karşıdan gelen kamyonetle çarpışsam ne olur? Hiçbir şey olmuyor, kaçıyor.
Takip ediyor mu beni? Etmiyor. Peki ben nereye gideceğim? Muhtemelen şu sağda gördüğüm yere gideceğim ama gene de bir tane çizgi çizelim. Aynen oraya doğru gideceğim. Güzel, bir tane daha kamyon çalmış oldum. Burayı da şimdi network'ün içerisine katarsam daha da iyi olacak.
Beginning scan. Scanning Bridges ID. Fragile Express ID.
Tarlanın içinde yürümesi zor oluyor.
Weapons detected. All weapons will be locked until departure.
Araçla gitmesi de zor oluyor.
Cargo verified.
Fragile. Dur bakalım. Elindeki silahı bırak artık. Dost topraklardayız. Fragile Express. Evet, terminali aktif edelim. Bu üzerimizdekileri verelim. Evet, geçiyorum. Geç bakalım. Geçmiyor.
Delivering cargo.
Ha, buraya ilk defa geldiğim için geçmiyor tabi. Önce bir adamı tanımam lazım. Aa, iki kişi geldi.
Bridges has always been so good.
Göremiyorum bunları bile. Güzel. Aa, bir tane daha müzik açıldı. I am living. Vay, 3 yıldızla başladık. Hadi bakalım dostlar. Burayı, ben de tam bundan bahsediyordum. Network'e katalım derken işte katıyoruz. Pap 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 pap. Very well done. Bravo. Bu neymiş?
So, Sam, you've been run down by mules after they pinged your cargo, right?
Evet.
Well, to help prevent that from happening again, we've upgraded your own cargo scanner.
Ha, scanner'ımı upgrade etmişler.
Say you're about to get pinged. If you time it right, you can return the favor and cancel out their pulse with your own. They'll
Scanner'ım upgrade olmuş. Artık haydutlara daha mı az yakalanacakmışım? Öyle bir şeyler söylüyorlardı. Ha, Ha vay, detaya bak.
Now to start really using timefall to our advantage.
Yeni fark ettim. Az önce konuştuğumuzda bunlar böyle karlı karlıydı ve iyi gözükmüyorlardı.
The real world first. Truth be told, we've got some test fields, but without the ability to predict timefall, the results have been less than stellar.
Hatta ben bunları iyi görmüyorum diye direkt geçtim. Network ağına bağladığım zaman burayı şu anda çok daha netler.
The timefall around here was fairly regular, so we had a reasonable idea of what to plant and when to harvest.
Hem ses hem görüntü daha net. Ama tabii ben size bunları anlatırken konuştular, geçtiler. Zaten bunları geçiyorum ben. Vaktinizi çalıp daha fazla videonun süresini uzatmamak adına bunları geçiyorum. Sadece sinematikleri izliyoruz beraber.
Good work. New order available.
Evet, şimdi bir sürü order olacak. Onlardan birkaç tane alalım. Standart order. Ya arkadaş çok uzağa gönderiyorsun ya. 30 kilo gideceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Order assigned.
Ne oldu? Tarama yaptım ama.
Keep on keeping on.
Bu arada bana bir yerlerden şarj gerekiyor. Çünkü o kadar uzağa şarj etmeden gidemem. Göremiyorum buralarda şarj. Bakayım şurada ne varmış. Şu ne? Online generator aslında oraya yolumun üstünde de değil. Ha şurada var işte. Online generator, tamam, buraya geleyim.
Weapons restrictions lifted.
Ha şurada gördüm. Evet, haydutların bölgesine de girdik gene ama yapacak bir şey yok. Bu şarj olurken ben de ta nereye gideceğim? Buraya değil. Ta buraya kadar yok, şuraya geleceğim. Değil mi? Aynen, Distribution Center. Oraya nereden giderim? Şöyle. Şöyle düzgünce buraya kadar geleceğim mecbur. Buralarda bir tane şey var mı acaba? Neyse, şarj bittiği yere kadar gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ya bu dağa çıkmak istemiyorum kamyonetle. Zaten şarjımın yarısı bitti. O kayayı görmedim. Oo, şahane bir şelale var burada. Ama ben bu tepeye çıkmadan oradan geçemem ki. Şuraya gitmeliyim. Buralarda bu kayalıkların içerisinden geçebilirim herhalde. Burada bir de bana şey gelecek gibi gözüküyor. Hop. Sağ olsun birinin ipinden yararlanarak aşağı inelim bakalım. İnşallah BB'ler yoktur. Gene BB diyorum ya. BT'ler yoktur. BT. Yalnız bu şelalenin olduğu yerden nasıl geçeceğim ben bakalım. Vay arkadaş ya, çok güzel yapmışlar şelale kısmını. Şimdi ben doğru yolda mıyım? Önce ona bakalım. Şimdi karşıya geçip böyle gideceğim şuradan. Ha, burası şelale kısmı. Ben burayı kayalık zannettim. Ben bir şekilde şu karşıya geçmeliyim buradan. Bir tarama yapalım bakalım. Buraya girersem boğulurum. Mümkün değil, geçemem. Mümkün değil. Şu şelalenin olduğu yere bakalım. Bu dağa çıkamam. Şelaleden geçebilir miyim? Geçemem. Şuraya çıkabilir miyim? Galiba böyle yapacağız. Teker teker çıkmaya çalışarak.
Al işte. Kargom da meç oldu. Ayakkabım neredeyse parçalanacak. Rezalet. Tam bir rezalet. Lan oğlum nereye çıktın lan? Ya o kadar yolu geri de dönmek istemiyorum. Buradan da gidemiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Rezalet. Buraya birisi bu jeneratörü kurduğuna göre ileride bir gemi falan mı alacağız acaba? Sudan da mı gidebiliyorum acaba? Ah. Neyse arkadaşlar. Buralarda kayboldum. Bir sonraki bölümde muhtemelen buraları biraz çözmüş olurum. Ben birazcık offline takılayım. Sizin de fazla vaktinizi almayayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere dostlar. Ben Tako. Herkese eğlenceler dilerim. Bye. Smile.